Çok yakın zaman içerisinde de ihale aşamasını tamamlayaraktan su ürünleri O S B'mizi de. Tabii Karataş'ta burada oturan vatandaşlarımız sadece balıkçılıkla uğraşmıyorlar. Narenci üretimi vesaire.
Daire Başkanı Sayın Melih Er'i de buraya davet ediyorum.
iki bin yirmi üç yılında biz bir cumhuriyet rekoru kırdık su ürünleri alanında. Üretimimiz hem avcılıkta hem yetişikte toplamda bir milyon tonu geçtik. Bunun dört yüz elli bin tonu avcılıktan kaynaklanıyor. Ama bu avcılığı biz gelişigüzel yaptırmadık. Sürdürülebilirliği sağlayarak, stokları koruyarak, koruma kontrol dengesini sağlayarak belli bir nizam içerisinde bu avcılığı yaptırdık ve Allah'a hamdolsun ki Cumhuriyet tarihini geçen sene kırdık. Bundan sonraki dönemde de gene sürdürülebilirliği sağlayarak, stokları koruyarak bu avcılığımızı devam ettirmek. Gerek sübvansiyonlu krediler, gerekse e, teşvikler, gerekse desteklerle biz balıkçılığı her zaman için destekliyoruz. Yani son yirmi iki yılda reel fiyatlı, reel rakamlarla balıkçılarımıza kırk beş milyar doğrudan nakit destek yaptık. Ve bu da balıkçılarımızın, yani bak sektörümüzün, e, paydaşlarımızın hep gelişmesi içindi. Bunun için de bu desteklerimiz de bundan sonraki dönemlerde gerek sübvansiyonlu kredilerde gerekse kırsal kalkınma desteklerinde bu desteklerimiz de devam edecektir. Moritanya dahil olmak üzere on beş ülkeyle balıkçılık anlaşması yaptık. Bu onu da son bir yılda yoğun çabalarına gerek mutabakat zaptı gerek sözleş şeylerine özel anlaşmalar yaparak on beşe çıkarttık. on iki tane ülkeyle de görüşmelerimiz devam ediyor. Şu anda hali hazırda sekiz ülkede balıkçılarımız avcılık faaliyeti yapıyor. Yani biz balıkçılarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Şanlı bayrağımızı Afrika'da, Karadeniz'in diğer ülkelerin sularında şanlı, şanlı olarak dalgalandırdıkları için gerçekten balıkçılarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Kurallara uyalım. Bu kurallar sizlerin hakkı kadar denizin içindeki balığın da hakkı. Herkes kendi hakkı içerisinde bu avcılığı yaptırmak zorunda. Yani kurallarımıza uyalım. Kurallara uymamız bizden sonra gelecek nesillere de bu balık nesillerinin aktarılması demektir. Böyle bilineni ve de sizden bir istirhamım var.
Unutulmamalıdır ki doğal kaynaklar sonsuz değildir arkadaşlar. Bu kaynaklar gelecek nesillere aktaracağımız bir emanettir. Bu nedenle koruma ve kullanma dengesini mutlaka gözetmeliyiz. Bu vesileyle iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş av sezonunun balıkçılarımıza ve sektörümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Halkımızın da bu sağlıklı nimetten bolca yararlanmasını temenni ediyoruz.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Bol kazançlar diliyor ve vira bismillah diyoruz.
Vira bismillah arkadaşlar.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.